Motorcu gençlik selam. Kaliforniya'dayım şu anda bir süredir. Çok enteresan bir sohbet yaşadım. Ve çok şaşırdım doğruyu söylemek gerekirse. Karşımdaki bu cümleyi söyleyince buradaki Amerikalı çift gülmeye başladım elimde olmadan ve hatta biraz ayıp oldu. Döndüm dedim ki ya kusura bakmayın, hani neden güldüğümü anlatacağım şimdi size. Şimdi konu şöyle gelişti. İşte ben dedim motosiklet şu bu çok severim, binerim, İstanbul'da biniyorum şöyle böyle falan derken adam böyle yaptı. Ya dedi ben de binmeyi çok istiyorum dedi. Ama dedi karım izin vermiyor. Ya bu kadınlardan motosiklet camiasının çektiği nedir? Motosiklete bindirilemeyen erkeklerle dolu çevrem. Dedim neden binmesine izin vermiyorsun motora? Çok tehlikeli çünkü dedi. Durdum. Tekrar neden çok tehlikeli? Çünkü dedi buradaki sürücüler dedi kurallara uymuyorlar dedi. <laughs> Şimdi bunu söyledi. Kendimi tutamadım, kahkaha bastım. Tabii kızın suratı falan değişti böyle ben öyle kahkaha atınca söyledi cümleye. O kadar komik geldi ki bu cümlenin. Nedenini anlatacağım, anlayacaksınız. İstanbul'da motosiklet kullanıyorum. Bakın bu trafiğin vahşi batısı. Her an her yerden bir saldırı gelebilir. Kimse sinyal kullanmaz. Ters yönden araba gelebilir. Yolun ortasında araba park edebilir. Taksi yolun ortasında durup hiç dörtlerini yakmadan, sinyal vermeden yolcu indirebilir. Yolun kenarında park etmiş arabalar üzerinize kapısını açabilir. Dehşet içinde beni dinliyorlar. Ve dedim ki yani on gündür buradayım. Bakın sinyalsiz şerit değiştiren otomobil görmedim. İnsanlar stop işaretinde duruyorlar, öyle geçiyorlar yolu. Dedim ki Kaliforniya eyalet dünyanın yeryüzündeki motosiklet cenneti.